Sana bir su vereyim mi?
Yani nasıl istersen abi.
Bugüne kadar kimse leblebi tozu yerken konuşamadı.
Niye?
Çünkü hepsi konuşmaya çalışırken öldü. Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Ha siktir ya. Beni korkutuyorsunuz abi.
Oğlum niye yanıma gelmiyorsun sen? Burada böyle dikkat çekiyorsun.
Bu işin içinde bir dolap var Nilgün. Niyazi alttan alttan tehdit etti beni. Mücevherleri o alacakmış. Sen aradan çık dedi bana.
Oh iyi işte. Rekabet iyidir. Fena mı? Fiyatı arttırır.
Adamlar gerçek mücevherin peşinde.
Oğlum ben gerçeğini bulsam bunlara mı satarım?
Nilgün, bu adamlar tehlikeli.
<laughs> Aman be Ali. Ben bugüne bugün ay ayana kafa attım. Bu adamlar ne yapabilir ki bana? Sen rahat ol. Hem bu son çaprazım. Bir ömür boyu kızımın masrafını karşılayacak param olsun yeter. Başka da bir şey istemiyorum.
Ne güzel lan insanın annesinin olması. Yarın şu işi halledelim de bakarız bir çaresine.
Neyse. Senin kafandan geçen ne?
Ne alakası var ya? Evlenmeyi düşünmüyorum ki ben. Hem benim gibi biriyle kim niye evlensin ki? Zaten biri benimle evlenmek istese ben karşı çıkarım. Öyle karşıyım yani.
Bu iş kısmet işi Ali. Dolap işine benzemez.
Abi şimdi de bana geçtiler.
Pekala. Şimdi gidin yatın. Sabah erken kalkın. Bana da taze sıkılmış bir portakal suyu getirin. Taze sıkılmış olacak. Sonra da takibe devam edersiniz.
Feleğe uçuşuyor gaz.
Hadi.
Tamam abi.
Oo, karartısı kaybolasıcalar. Dölü kuruyasıca. Yelesi kırılasıca. Çeleğine kurban oldum. Ne de güzel de salınıyor. Suyu görmüş sıracalı avratlar gibi. Abo,
Ya bırak Allah aşkına, sen çarptın bana.
Ne alakası var ya? Ben orada mimariye bakıyordum, geldin. Sen vurdun.
Lan sen ne anlarsın mimariden be?
Teessüf ediyorum. Bir mimari, iki kadınlar. Ya Ali abi, bak bizim Zeynep.
Merhaba.
Merhaba.
Yalnız hiç değişmemiş. Geldi yine. Hop bana vurdu.
Hata bende tabii, nasıl göremedim?
Yani.
Çocukken de sakardı bu böyle.
Pardon. Geçen akşam karaoke'de sesiniz çok güzeldi. Bu akşam da bize bir şarkı söyler misiniz?
Söyleyelim bari.
Bugün çok mutluyum Zeynep kızım. Müsaadenle ben bir şarkı söyleyeyim.
Hulusi Bey, bayılırım.
Seninle olamazdık biliyordum. Bile bile yine seni seviyordum. Yollarımız bir değildi seziyordum. Şimdi neden, neden canım bu özlem? Aşığınım yanında olamasam da.